Gitsin, kalmak istiyorsa kalsın, kararı sizde.
Lütfü abi burada yok herhalde ee, ama olsun isterdim, açık söyleyeyim. Ee, bunu iki bin yirmi gibi okudum. iki bin on dokuz seçiminde bu bölgede çalışma yaparken girişte bir fabrika var. Eski pamuk fabrikası. Baktım kapının önünde böyle lüks arabalar falan. Burada ne var diye girdim içeriye. Orasını bir e, hanımefendinin sanat merkezi olarak yaptığını ve birçok kursiyeri oraya geldiğini gördüm. Sonrasında baktık ki meğer bin dokuz yüz doksan altıda Ekim Bey gelmiş. Onunla beraber bugün burada altı yedi tane e, sanatçı üretimlerini yapıyor, kurslarını veriyor. Ve e, biz de bunu bilmeden aslında buradaki bu atıl binayı böyle bir sanat merkezi yapalım istemiştik. E, bu amaçla da bu bölgenin hem turizmini geliştirmek, hem tanınırlığını arttırmak, hem bölgede yaşayan insanların ekonomik gelirlerini yükseltmek için muhtarımızla birlikte e, böyle bir proje geliştirdik. Bir sanat köyü projesi geliştirdik. Yani bir anlamda böyle bu kentin içinde bu doğal köy yaşamının devam ettiği, e, üretimin olduğu, tarımın, hayvancılığın olduğu bu bölgeyi e, hem o doğal gastronomi diyeceğimiz e, şeyle geliştirip hem de e, sanatla besleyerek bu bölgede turizmi arttırarak ve buradan işte yüz metre ileride bir sanat sokağıyla e, hem Çiğli'nin o güzel Kaklıç'ının değerini bütün İzmir'e, hem Kaklıç'ın kendi değerini bilmesi ve sahiplenmesi için bütün Kaklıç'a e, yaymak istiyoruz. Bizim hem gelenlerden hem buradaki yaşayanlardan, yani bütün Çiğlilerden isteğimiz şu: buradaki doğal yaşamı, yani kuşuyla, e, işte ne bileyim e, doğasıyla, bitki örtüsüyle, Gediz deltasıyla buradaki doğal yaşamı bozmadan, buradaki doğal yaşamı geliştirerek, buradaki doğal yaşama zarar vermeden onun güzelliklerini İzmir'e katarak büyümesini istiyoruz.
Kesebiliriz.
Evet. Hadi hayırlı olsun.
Ee, onun dışında kurslarımız da var üst katımızda. Yağlı boya resim, e, heykel kurslarımız var. Aynı zamanda...
Atatürk büstü yaptılar.
Evet.
Önce Çiğli'de kim istiyorsa oraya, sonra Türkiye'nin değişik yerlerine.
Evet. E, Atatürk büstlerinin tamiratlarını yaptık okullarda bulunan eskimiş olanların.
Güzel bir yer oldu.
Çok teşekkür ederiz. Ee, dediğim gibi Türkan
Bu şekilde birleştiriyoruz. Tesviyesini yapıp boyuyoruz. Martı görecek boyuyoruz.